<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Şu annemin aspire yaptığımız kutu boşaldı. Hemen girmiş, hemen hemen. Allah'ım, kutu hastası. O kadar da dar bir kutu ki bu. Uzun ve dar. Ama bunu sığdı tabii. <laughs> Miyon tipli olduğu için. Kuyruğa bak. Allah'ım. Senin kuyruğunu yesin, sevsin. Ben severim ben. Ben severim. Senin her şeyini ben severim tatlım. Mınış. Mınış. Burnuna bak, burnuna. Bak bana el atar bak. El atar bana. Hmm. Kuzum, patilerini yediğim, sevdiğim. Mınış. Mınış. Nereye girdin? Şöyle seni süreyim mi? Ha? <laughs> Hah, çıktı. <laughs> Fare. Fare kuyruklu. Hemen de girer. <laughs>